Evet, herkese merhaba. Erkan Doğan ve Haber YouTube kanalına hoş geldiniz. Evet, bugün çok değerli bir konuğumuz var. Fonksiyonel ve tamamlayıcı tıp uzmanı Abdülkadir Gökmen. Hocam hoş geldiniz.
Hoş buldum. Merhabalar. Herkese selamlar.
Evet hocam, aslında bu fonksiyonel tıp, tamamlayıcı tıp çok son yıllarda konuşulan bir konu ve insanlar bu konuyu çok merak ediyorlar.
Evet.
Biraz Türkiye'mizde yavaş yavaş yaygınlaşmaya başladı aslında son birkaç yıldır. Bu aslında sohbetimizde e, tamamlayıcı tıbbı konuşacağız. Hastalıklara yaklaşımını konuşacağız. Hastalıkları nasıl tedavi ediyoruz onları konuşacağız. Ama isterseniz bir tanımlama yapalım. Hani aklımızda daha rahat e, oluşsun, netleşsin çerçevesi. Hocam fonksiyonel tıp e, nedir? Aslında onu bir açıklayabilir miyiz?
Hı hı. Yani aslında e, fonksiyonel tıp, bütüncül tıp, holistik tıp dediğimiz şeylerin hepsi insan bedeni bütüncül bir yaklaşım, bütünsel bir bakış açısı.
Hı hı.
Bu bütüncül, bütünsel altında yatan şey şu: İnsan yaşadığı çevresel faktörlerle, içinde bulunduğu duygularla, yediği gıdalarla, bulunduğu sosyal çevreyle bir uyum içerisinde ve ortaya çıkan hastalıklar da bu faktörlerin bir araya gelmesiyle. Yani kişide yer alan herhangi bir alerjik hastalık, kişinin işte yanlış inflamatuar gıdaları fazlaca tüketmesinden kaynaklanabildiği gibi evindeki maruz kaldığı bir ağır metalden de olabilir ya da yine evdeki fark etmediği o mantarların, küflerin neden olduğu mikotoksinlerden de olabilir. Aslında bütüncül yaklaşım bu. Yani kişinin mevcuttaki hastalığının altyapısını bulmak ve bu altyapısını tedavi etmek ve dolayısıyla semptomları gidermek. Modern tıptan farklılığı şu, modern tıpta biz semptomatik tedaviler veriyoruz. Yani bir diyabet hastasına antidiyabetik ilaçlar veriyoruz gibi ya da işte hipertansiyon hastasına antihipertansif ilaçlar veriyoruz gibi.
Hı hı hı. Hı.
Bütüncül tedavilerde ya da fonksiyonel tıp tedavilerinde ise daha çok doğal yollarla tedavi etme, kişide davranış değişikliği kalıbı oluşturma, beslenmesini değiştirme, düzenleme, ev içerisinde kullandığı temizlik malzemelerini düzenleme gibi. Yani günümüzde biliyorsunuz kadınlar çok fazla çamaşır suyu kullanıyor. Geçenlerde çok ağır düzeyde gelen, artık çok fazla e, immünmodülatör ilaçlar kullanan bir romatoid artrit hastamız vardı. Ona daha önce hiç bu sorulmamış ama E, eşi sen ne yapıyorsun bu kadar çamaşır suyunu, içiyor musun diye soruyormuş. O kadar fazla çamaşır suyu temizlik maddesi kullanıyor ki bunların hepsi bağışıklık sistemimizi yoran şeyler. Yani kişinin A'dan Z'ye kadar bütün yaşamını, bulunduğu evi, hane halkıyla olan ilişkilerini, çalışan bir bireyse iş yerindeki ilişkilerinden tutun, beslenmesine, işte rutindeki uyku düzeninden, gaytalama alışkanlıklarına, idrar faaliyetlerine kadar her şeyinin, yani yaklaşık iki saat falan bulabiliyor bu tarz sorular.
Hı.
Sorulduğu ve buna göre hastalığın altyapısındaki nedenlerin tespit edilip tedavi sunulduğu sistemdir. Bütüncül tıp, fonksiyonel tıp ya da tamamlayıcı tıp.
Hı hı. Ee, burada modern tıbbın imkanlarını da kullanıyoruz değil mi? Yani hasta geldiğinde bir işte kan, tam kan tahlili, işte diğer görüntüleme, ultrasondur, röntgendir, onları da istiyoruz.
Tabii. Tabii.
Sanki hani ilk başta duyunca böyle tamamlayıcı tıp veya bütüncül tıp hani bunlardan bağımsız gibi de düşünebiliyor insanlar.
Hı hı.
Onu biraz açabilir miyiz?
Yani bu karşıtlık değil. Yani e, benim söylediğim, söylemeye çalıştığım şey, e, dönem dönem ben de kendimi modern tıbbın bize sunduğu, ben sonuçta bir modern tıp hekimiyim.
Hı hı.
Bu şekilde eğitim almış bir hekimim altı yıl tıp fakültesinde. İhtiyaç duyduğumda ben de kendim modern tıbbın sunduğu ilaç e, ve tedavi imkanlarından tabii ki faydalanıyorum. Zaten faydalanmamak aptallık. Çünkü e, modern tıpta insanlığın bir birikimi. Nasıl tamamlayıcı tıp ya da bütünsel tıp kadim bir birikimse modern tıpta son yüz elli iki yüz yıldaki birikimimiz ve gelişmeye de devam etmesi gereken bir yol. Teşhis imkanlarımız modern tıpta biliyorsunuz çok daha iyi. İşte hem görüntüleme yöntemleri hem laboratuvar imkanları.
Hı hı.
Zaten bir fonksiyonel tıp hekimi, bir tamamlayıcı tıp hekimi bunları fazlasıyla kullanır. Yani bizim fonksiyonel tıp tahlilleri dediğimiz tahlilleri istediğimizde modern tıptaki bir hekimin istediği tahlillerden daha fazlasıdır. Biz hücre içindeki vitaminlere, minerallere, daha doğrusu minerallere bakarız ya da hiç bakılmayan tahlillere bakarız gibi doğru tanı, doğru tespit anlamında.
Hı hı. Hı. Ee, peki hocam, fonksiyonel tıp hekimini biraz tanımlayabilir miyiz? Hani siz şimdi modern tıp hekimi tıp fakültelerinden mezun oluyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Ee, modern e, tıp eğitimi alıyoruz. Fonksiyonel tıp hekimi nasıl bir eğitim alıyor? Örneğin GETAT'lar var. Hani e, bakanlıkta sertifikalandırıyor.
Hı hı hı. Şimdi bu e, geleneksel tamamlayıcı tıp yöntemleri var.
Onu biraz anlatabilir miyiz? O, o süreç nasıl işliyor?
İşte nedir? Akupunktur, ozon tedavisi, hipnoz tedavisi, e, kupa hacamat tedavisi, hirudoterapi, fitoterapi gibi.
Hı hı.
Bunlar Sağlık Bakanlığı'nın e, sertifikasyona tabi eğitimler.
Hı hı.
Yani bir hekim gidiyor, Bir belli eğitimleri alıyor, sınavını uyguluyor ve oradan sonra bir sertifikasyon alıyor ve aldığı sertifikasyonları günlük hayatında kullanabiliyor. Fonksiyonel tıp ise Sağlık Bakanlığı'nın sertifikasyonu değil. Türkiye'de de iki ya da üçten fazla kurumlar veriyor bu eğitimi. İlla ki bu eğitimleri almak zorunda değil bir hekim. Fonksiyonel tıpla ilgili kaynaklar çok fazla. Amerikan menşeli fonksiyonel tıp eğitimleri daha çok, yani öğretisi.
Hı hı.
O fonksiyonel tıp modern, yani bana şöyle geliyor, tamamlayıcı tıbbın modernize edilmiş hali. Olaylara daha bilimsel yaklaşan ve tedavi seçeneklerini de kesinlikle daha bilimsel ve altyapıdaki işte e, altyapısında da bilimsel makalelerin olduğu bir tedavi ekolü ya da tanı tedavi ekolü diyelim. Aslında bunların hiçbirinin birbirinden bir üstünlüğü yok. Yani genelde kronik hastalıklar konusunda modern tıbbın desteklenmeye ihtiyacı var.
Hı.
Yani şu da yanlış anlaşılmasın. Bize bir romatoid artrit hastası geldiğinde, aa geldin hadi şu bütün kullandığın ilaçları bırakalım gibi bir şey söz konusu değil. Zaten bunu yapmak da yanlış olur. Önce romatoid artrite, yani neden olan o altyapıları ortadan kaldırıp kişinin antioksidan sistemi, antiinflamatuar sistemi desteklendiğinde, vitamin mineral dengesi sağlandığında zaten kişinin kimyasal ilacı olan etkinliği de, ihtiyacı da azalıyor.
Azalacak.
Kesinlikle öyle ve yavaş yavaş, hatta geçen işte biyorezonansla takip ettiğimiz bir hastamız vardı. E, tip iki diyabet, otuz beş yaşından şu an elli sekiz yaşında, otuz beş yaşında tanısı konmuş. İnsülin kullanıyor, antidiyabetik de kullanılıyor.
Hı hı.
Ve biyorezonansla bir beslenme programı oluşturduk. Sadece bir tane de fonksiyonel tıp desteği, e, tip iki diyabet hastalarına, tip bir diyabet, diyabet hastalarına başladığımız ve bir hafta sonra geldiğinde insülin ihtiyacının azaldığını gördük. Ve hasta kendisi de bunun farkında. Dolayısıyla kendisi insülin ihtiyacı azaldığı için doz azaltmış.
Hı hı.
Yani bir anda insülini kesmek gibi bir şey olabilir mi? Hayır tabii ki. Ya da bir anda diyabet ilacını keselim diye bir şey söz konusu değil. Birlikte götürülmesi gereken işler bunlar zaten. Ya da şekeri çok yüksek gelmiş. Bu tarz hastalara gel ben seni işte fonksiyonel tıpla tedavi edeceğim, sakın ha kimyasal bir şey kullanma. Bu da doğru değil. Maalesef bu tarz şeyleri de duyuyoruz. Tabii ki o hastanın da akut durumunun hemen toparlanarak diyabet ilaçlarıyla, insülinle, devamında da bu fonksiyonel tıpla ya da işte tamamlayıcı tıpla desteklenerek götürülmesi gereken ve ihtiyaç kalmadığında artık kimyasal ilaçların kesilmesi gereken bir tablo. Yani burada bir keskin bir ayrım yok. Tam tersi birlikte modern tıbbın, bütüncül tıbbın birlikte harmonize bir şekilde götürülmesi gerekiyor.
Hı hı. Hı. Ama diyelim R A, romatoid artrit hastası ilk size gelseydi diyelim. Hani o zaman mesela belki iki yıldır ilaç kullanıyor.
Hı hı.
İlaç bağımlılığı biraz daha sizde az olacaktı, öyle diyebilir miyiz?
Evet. Yani şöyle,
Yani daha az ilaç kullanacaktı ya da İlaca ihtiyacı daha erken bitecekti diyebilir miyiz?
Hı hı. Şöyle, bu kesinlikle doğru. Benim de takip ettiğim hastalarda kendimce gözlemlediğim bir kanı bu. Bir de diğer hani bizden daha evvel bu işleri yapan hekimlerden de duyduğum kadarıyla ve benim de gözlemlediğim kadarıyla kişi tanı konulup herhangi bir kimyasal ilaç kullanmadan geldiğinde daha hızlı sonuç alıyoruz. Ama yirmi yıldır aynı şikayetleri var, on yıldır aynı şikayetleri var. Çok yoğun ilaç, kimyasal ilaç kullanmış. Onlarda süreç birazcık daha haliyle uzun oluyor.
Evet. Ya aslında hocam anladığım kadarıyla yani, e, hastalara siz farklı bir açıdan da bakıp oradan bir hastanın röntgenini çekip nedenlerini, e, hani bu fonksiyonel tıp ve işte bütüncül tıp işte, e, tedavilerini uyguluyorsunuz.
Zaman istiyor. Evet. Kesinlikle.
Hasta daha çabuk ilaçlarını bırakıyor diye düşünebiliriz.
Evet.
E, peki hocam örnekler verdiniz. Bu örnekleri artırabilir miyiz? Hani, e, izleyicilerimiz böyle daha kolay anlayacaktır.
Hmm.
Örneğin bel fıtığı hastamız oldu mu? E, tedavi ettiğimiz.
Tabii çok fazla var. Hatta karşılaştırılmalı ha, M R'larda da
Çok yaygın olduğu için söylüyorum. Yani bir de çok fazla ameliyat var. Ee, bu arada hani Gökhan hocamız da bel fıtığının yüzde doksan dokuzuydu galiba ya da yüzde doksan beş olabilir, yanılmıyorum ama ameliyat olmasına gerek yok demişti.
evet.
Gerçekten çok fazla ameliyat var. Ee, buyurun hocam, siz dinleyelim.
Yani burada tabii hep bütüncül yaklaşım, bel fıtığı konusunda da öyle. Kişi geldiğinde yaptığımız tedaviler, bütüncül yaklaşımın sunduğu tedaviler. Neler yapabiliyoruz? İşte ozon tedavileri yapabiliyoruz.
Hı hı.
Bölgesel enjekte ozon tedavileri yapabiliyoruz. Ya da işte nöral terapi, proloterapi gibi uygulamalarımız var. Veya sülük tedavisi de bu konuda çok etkili.
Hı hı.
E, ve kişinin beslenmesi. Çünkü orada yoğun bir e, asidoz var. Yani orada bedeni alkali hale getirip iyileşme sürecini hızlandırmak gerekiyor. Sonuçta kıkırdakların desteklenmesi için hem C vitamininden hem kolajenden zengin beslenmesi gerekiyor gibi. E, çok güzel sonuç aldığımız hastalar var bu konuda da. Hatta böyle karşılaştırılmalı acil ameliyat denilen ancak tabii sabır isteyen tedaviler bunlar. Bir anda tek bir enjeksiyonla ben iyi ettim gibi bir şey söz konusu değil. Yani belli seanslarla bu iş ancak çözülebilir. Doğru kombine tedavilerle.
Evet, evet. Enjeksiyonla tedavi de <laughs> çok yaygın. Ee, onda daha sonra umarım gireriz. Hocam bir de su, e, tüketimi, yani hani dünyanın da işte dörtte üçü su, biz yüzde yetmişimiz galiba su.
Evet.
Su tüketimi nasıl olmalı? E, fonksiyonel tıp buna nasıl bakıyor? Alkali su değil mi? Kullanmalı mıyız?
Hı hı hı.
Biraz onu açabilir miyiz?
Yani su en önemli Vücuttaki bileşenlerden bir tanesi. Bizim tedavilerde de üzerine sık sık vurguladığımız, takip ettiğimiz şeylerden bir tanesi. Su bedenin en önemli çözücüsü. Yani e, hasta bir bireyde işte ağır metallerin ya da işte toksinlerin fazlalığı zaten söz konusu.
Hı hı.
Bunun için ve biz de tedaviye başladığımızda bedeni bir detoksa sokuyoruz. Bu detokstan en iyi verimi alabilmek için tabii ki bol bol su tüketmek gerekiyor. Yani kaba bir tabirle kilogram başına işte otuz mililitre olacak şekilde hesaplanabilir işte. yüz kilo bir kişi en az üç litre olacak şekilde bir su gibi. Peki bu su, tabii içtiğimiz sular da artık çok çeşitli. Ee, işte damacanalarda bekleyen, beş litre pet şişelerde bekleyen ya da işte arıtma sistemleri kullanan vesaire gibi.
Damacanalar var. Arıtma.
Tabii su, canlı su tüketme sayımız sayısı çok az. Suyu canlandırmak gerekiyor. Bu anlamda suyun nasıl alkali hale getirilebilir? Birçok yöntem var. İşte alkali damlalar kullanılabilir. Herhangi bir kişinin kullanmasında kontraindike bir durum yoksa ya da işte canlı gıdalarla su tekrar canlandırılabilir, mineralize ve alkali hale getirilebilir. Biz de genelde hastalarımıza alkali suyu tavsiye ediyoruz. Yani suyu onlara suyun nasıl alkali hale getirilebilir? Öyle olduğunda kişinin hep hastalardan aldığımız dönüş şu şekilde. Biz de kendimiz yaptığımızda da bu şekilde. Hani akşam gittiğinizde piliniz biter, çok yorgun hissedersiniz kendinizi. Ama gün içerisinde alkali su tükettiğinizde, yani suyunuzu basit şeylerle alkalize hale getirdiğinizde o yorgunluğun olmadığını görüyorsunuz, azaldığını görüyorsunuz. Dolayısıyla çünkü vücudumuz her metabolik faaliyet sonrası asidoza, asit her metabolik faaliyetten sonra bir asit ortaya çıkıyor. Biz ne kadar çok vücudu asitten alkaliye doğru çekersek o kadar başarılı. Tabii ki doğru pH'larla. Şimdi kanımızı aldığımızda pH'i sabit durmak zorunda. yedi otuz beş yedi kırk beş arasında.
Hı hı.
Vücut bu kan pH'ını tutabilmek için hücreden iyon çekiyor. Yani hücre asidoz içerisinde olabilir ama kan pH'i normal olabilir. Zaten kan pH'ındaki anormallikler acil durumlar. E, hücresel asidozdan ya da latent asidozdan bahsediyoruz. Yoksa şimdi izleyen arkadaşlar öyle bir şey, hani klasik eleştirilerden bir tanesidir. Asit bünye diye bir şey olmaz, asidoz diye bir şey olmaz şeklinde. Bu bahsettiğimiz kandaki asit tablosu değil. Dokudaki asit tablosundan, latent asidozdan bahsediyoruz.
Hı hı hı.
E, kronik hastalıkların da zaten altyapısında olan şeylerden bir tanesi. Zaten bu anlamda baz tedavileri de var. Yani kişilere uyguladığımız e, çok asit bir bünyeyi kontrollü bir şekilde, herhangi bir yan etkisi olmayacak şekilde alkali hale getirmenin I V terapilerle de söz konusu. Tabii bütüncül tedaviler çok böyle derya deniz, çok fazla argüman var.
Evet, evet.
Yani ve çok fazla da öğreti var bütüncül tedavilerde. İşte en eskileri akupunktur felsefesi ya da Hindistan'daki Ayurveda felsefesi, bunlar en eski öğretiler. Bunların hepsine baktığınızda insan bedenine bütüncül bir bakış. Sadece fiziksel beden değil, işte fiziksel bedenden kastımız kemik, kas ya da işte sinir ağı ya da damar ağlarından değil, bir de görülmeyen elektromanyetik işte bir enerji bedeninin varlığıyla yaklaşıyor akupunktur felsefesi de. Bu tabii yediğimiz içtiğimiz her gıda bütün felsefelerde, fonksiyonel tıp da dahil olmak üzere bir bilgi. Yani gıdanızı düzelterek de siz kendinizi tedavi edebilirsiniz. Hiçbir hekime ihtiyaç duymadan, işte inflamatuar gıdaları hayatınızdan çıkartarak, doğru beslenerek, canlı gıdalar bol bol tüketerek, o olabildiğince paket gıdalardan uzak kalarak ve doğru pişirme yöntemleriyle de birçok hastalığınız aslında tedavi olabilir.
Hı hı, hı hı, hı.
İşte diyabetten romatizmal hastalıklara kadar. Ancak bu tedavi sürecinin hızlanması anlamında da e, fonksiyonel tıp destekleri ya da bir fitoterapi kullanmak her zaman faydalıdır.
Evet, ben de bir yaş günü vardı hocam bizim evde oğlanın. İşte e, akrabalar, komşular geldi. Birkaç nezle olan vardı. Sizlerden aldığım bir tarifi uyguladım. <laughs> İçerisinde sarımsak da vardı. E, sabaha yengem aradı. Dedi benim hiçbir şeyim kalmadı. Sen ne yaptın? <laughs> Hani tarifi yazdım ona da.
Evet.
Gerçekten e, birebir bazen insan buna şahit oluyor. Evet hocam, çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
E, fonksiyonel e, tamamlayıcı tıpla ilgili bize aydınlattınız. E, bence de artık insanların e, bu konulara biraz eğilmesi gerekiyor. Yaşam tarzımızı, yani beslenmemizden sporuna kadar her şeyi e, tekrar bir gözden geçirmeliyiz. E, ben hani bu klinikle tanıştıktan bir hani altı ay oldu galiba ama işte zayıfladım, daha mutluyum. E, bunları anlatabilirim. Çevremde buraya gelen arkadaşlar var. Yine hocamla tanıştırdım. Akupunktur yaptıran var. E, yine çok daha mutlu. Ağrıları azaldı. Yani bunları birebir ben de gördüğüm için e, gönül rahatlığıyla söyleyebiliyorum. Hocam çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Başka bir yayında inşallah tekrar e, sizlerle oluruz.
Çok keyifli bir yayındı.
E, evet, yeni sağlık haberleriyle karşınızda olacağız. E, herkese sağlıklı günler diliyorum.